İyi. İlginç her şey.
Bunlar da
Bunu şeyini kim yaptı yani?
Vallahi ben kendim yapıyorum. Şöyle hiç kimse şey yok. Bunu da para masrafını veriyorum. Başka bir şey yok. Ya bu yaştan sonra bunları yaparak da çalışmış. Her taraf. Nerede ocak varsa çalışmış.
Paris'te dört tane taş ocağı.
Ömer köy var bak. İnikli var. Ondan sonra ne güzel bak. <laughs>
Çektim onları, aldım onları.
Ne güzel bak. Görüyor musun? Edeyim efendim. Alttaki temel onar tonluk taşlar. üç metre boyu, iki metre genişlik, yüz altmış santim. Boy serbest yani. Üstteki taşlar elliye kırk sütun, uzunluk serbest, direkli, pencereler, kapılar falan daha kapı üstüne taş oyulup öyle konacak. Allah nasip ederse. Sıva yok. Ne işten ne dişten.
Yani bu cami tamamen mermer bloklardan oluşuyor değil mi?
Tamamen blok, mermer blok.
Peki siz bu işin eğitimini almadınız, tamamen alaylı mısınız? Çıraklıktan gelme.
Tabii yetmişten beri ben bu ocakta çalışıyorum zaten. Ben bir tane de kırk Arman'da yaptım bunu. Hacı Osman Mahallesi'nde. Bir tane de buraya yapacağım. Allah nasip ederse.
Yani bu caminin mimarı sizsiniz.
Öyle yani. Tabii şeyler var.
Şu an önünde durduğunuz mihrap ee, kaç ton ağırlığında bir mermer sütundan oluşuyor?
on ton ağırlığında tek bir taş.
Yekpare bir taş bu.
Yekpare bir taş on ton ağırlığında.
Yani bunun bir örneği herhalde yok.
Yok. Örneği yok yani. Türkiye'de yoktur.
Caminin alt e, temelleri, temel yok. Sadece gene mermer bloklardan oluşuyor.
onar ton ağırlığında mermerler. Yani e, şey beton değil de
Ve evet.
Tem, taş yani. Blok taş olarak üzerine üstünde elliye kırk santim.
Evet.
kırka elli. Boy serbest.
Evet. Peki kaç kişilik bir c- kapasiteye sahip olacak bu cami?
Ha, yüz kişi vardır.
yüz kişiye hitap edecek yani.
Tabii. Yazın çok serin, kışın sıcacık yani. Kalorifer bile istemez.
O şekilde o hale gelecek.
O hale gelecek Allah nasip ederse.
Peki mermerin kalitesi nasıl? Ne durumda?
Kalite çok kıymetli yani. Gittikçe açar, solmaz yani.
Ha, öyle mi?
Yani
Bu İznik'teki tarihsel yapılarda da kullanılan mermerler değil mi bunlar?
gayet tabii hep bu ocaklardan kullanılmış. Tabii.
Bu gerek Roma tiyatrosu olsun, işte e, Yeşil Cami'nin oradaki duvarlarındaki mermer sütunlar da bu ocaktan çıkma değil mi?
Tabii tabii her taraf, kaleler, her taraf kaleler falan. Topkapı'daki kale yapılan taşı da ben verdim şimdi. Şey yaptılar ya, oraya da ben verdim yani.
Evet.